Kaynaşlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında anlamlı bir çalışma gerçekleştirdi. İlçe halk pazarında düzenlenen sosyal deneyde vatandaşların öğretmenlik mesleğine ilişkin görüşleri alınırken, özellikle şehit öğretmenlerimizin aziz hatırası bir kez daha saygıyla anıldı. Hazırlanan proje, Kaynaşlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan komisyon tarafından yürütüldü. Sosyal deney kapsamında vatandaşlara öğretmenlik mesleğinin topluma kattığı değer, şehit öğretmenlerin bıraktığı iz ve öğretmenlerin hayatlara dokunan yönleri soruldu. Pazar esnafı ve ilçe sakinleri duygu dolu anlar yaşayarak öğretmenlere olan minnetlerini dile getirdi. Etkinlik hem katılımcılar hem de vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü.
Öğretmeninizle ilgili ne söylemek istersiniz?
Öğretmen hayat demek ya. Ondan çok şeyler öğrendim.
Öğretmenim seni çok seviyorum.
Öğretmen candır.
Öğretmen demek ne demek?
Başımızın tacı. Yani söyleyemiyorum, duygulanıyorum şu an.
Çocukları, gençleri eğiten demek.
Olsaydı öğretmenine ne söylemek isterdin? Geleceğin aynası yani rehberimiz.
En sevdiğiniz öğretmeni hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Adı?
Ulaşabilsem Zehra. Çok özledim.
Ellerinden öperdim, saygılarımı göster.
Öğretmenimi çok sevdiğimi.
Öğretmenimi hep hatırlıyorum. Ona çok teşekkür ederdim ben.
Benim kızım da öğretmen. Ne söylemek istersin?
Bütün öğretmenlerin günü kutlu ve mutlu olsun.
Sizce öğretmen kimdir? Ne demektir?
Öğretmen aile demektir, hayat demektir.
Öldüğünü duydum, çok üzüldüm.
Üçe gidiyorum. Tuğba. Olmasaydı ben hiçbir şey öğrenemeyecektim. Seni çok seviyorum öğretmenim.
Birinci sınıf öğretmenim Feruzan Akan. Onun sayesinde okumayı öğrendim. Ki varsın.
Onu çok seviyorum.
Öğretmen topluma yön veren kişilerdir. Öğretmen geleceğe ışık tutandır. Sevdirendir.
Ben olmak istedim, olamadım.
Ama hep çiçekler almayı seviyorum. Saymam ki.
Ben daha dün hocamı gördüm, elini öptüm.
Görmeyi çok isterim tabii, hayattalar mı bilmiyorum ama.
Çok mutluyum bir öğretmen annesi olarak.
Öğretmenler iyi ki var.
Öğretmen demek, umut demek, gelecek demek.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Şehit öğretmen Aybüke. Allah nur eylesin. Çok şey söylemek isterdim.
Limandır liman, aman aman, Mağusa.